Neyse artık kalkalım Hüsniye Hanım.
Tabii ki Kayın Bey, yolcu edeyim ben.
Gelin koluma girin.
Teşekkür ederim.
Ben sizi beğendim.
Ay ben de çok beğendim. Ay.
Yarın seni istemeye geleceğim. Beni mutlaka güzel bir şeyle bekle.
Oho. Nasıl bir şey? Beş taş.
Mutlulukla bekle.
Bu gece hiç uyuyamayacağım ben.
Uyu uyu, sen uyu uyu.
Mutluluktan mıdır artık bilmiyorum. Oo.
Haydi artık.
Görüşmek üzere. Yarını heyecanla bekliyor olacağım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Oo. Evleniyorum, evleniyorum. Ho, ho.